Evet, kanalın konuşulmazsa olmaz parçalarından birine geldik. Call of Duty serisi kadar suyu sıkılmış bir seri yoktur sanırım oyun dünyasında. Assassin's Creed bile kola bakınca böyle insanın gözüne birazcık iyi geliyor, biraz değişimli geliyor. İkinci Dünya Savaşı ile başlayan harika hikayeyi modern savaşa geçmesiyle oyun dünyasının zirvesine taşıdı bu seri. Ama sonra seriyi hem Star Wars'a çevirdiler hem de inanılmaz ruhsuz hikaye modlarını ekleyip sadece online odaklı oyunlara çevirdi Activision. Yazıklar olsun sana Activision. Ne diyelim sana Activision. Neyse, ufak çaplı sinirlenmemizi ardımızda bırakıp biz konumuza gelelim. Bu seriye illa kanalda yer verecektim ve bunun en doğru yolunun klasik Modern Warfare incelemesiyle olacağını düşündüm. Sonuçta bu oyun FPS tarihi açısından Half-Life ile birlikte kader belirleyen bir oyun. Serinin de en sevilen oyunlarından birisi. Bir de şu sebep var ki diyelim ki seriye ilk kez girmek istiyorsunuz. Zaten reboot ile başlayan Modern Warfare'lara girişmek için acele etmezsiniz diye tahmin ediyorum. Gelelim orijinal üçlemeye. Bildiğiniz üzere 2007'de çıkan ilk oyunun bir remastered'ı yapıldı. Grafiksel anlamda oyun son derece iyi hale gelse de şöyle önemli bir durum var. Modern Warfare Remastered 164 lira. Orijinal üçlemenin tamamı 200 lira. Ki indirimlerde 100 lira civarına kadar da iniyor orijinal üçleme. Acaba 2007'de çıkan versiyonu oynasak zevk alır mıyız? Oyun 15 yıl sonra ne kadar iyi durumda gibi soruların cevabı için bu video bir çözüm olacak diye umuyorum. Lafı daha fazla uzatmadan buyurun başlayalım. Hikaye. Hikayemiz 2011 yılında başlar. İmran Zakayev isimli aşırı milliyetçi bir militan Rusya'yı eski Sovyet sınırlarına ulaştırmak için hükümet ile iç savaşa girmiş durumdadır. Bu süreçte Amerika'nın bu olaya karışmasını istemeyen Zakayev aynı dönemde gerçekleşen Khaled el-Assad'ın Orta Doğu'daki darbesini destekler. Darbe ile birlikte dikkatler Orta Doğu'ya çekilmiş durumdadır. Amerikan ordusu Al-Assad'ı yakalamak için operasyona başlarken İngiliz ordusu da eş zamanlı olarak Rus ajanları Nikolay'ı kurtarmak için Kafkaslar'da bir operasyon gerçekleştirir. Amerikan tarafı bölgeyi aramış ancak Al-Assad'dan bir iz bulamamıştır. Bu sırada İngiliz tarafı muhbirlerini kurtarır ve Al-Assad'ın Azerbaycan'da bir güvenli evi olduğunu öğrenir. Yeni bilgiler ışığında geri dönüş yoluna çıkacak olan Amerikan tarafı ise gerçekleşen nükleer patlamadan kurtulamaz. Tüm bu yaşananların üzerine Yüzbaşı Price önderliğindeki Bravo takımı Azerbaycan'da operasyona başlarlar. Uzun uğraşların ardındansa El-Asad ele geçirilir. Sorgu sırasında çalan telefona bakan Yüzbaşı Price nükleer patlamanın sorumlusunun El-Asad olmadığını öğrenir ve onu kafasından vurarak öldürür. Patlamanın sorumlusu İmran Zakayev'dir. Bu Price için son derece farklı bir anlama sahiptir çünkü henüz daha genç bir teğmenken Zakayev'e suikast girişiminde bulunmuş ancak başarısız olarak sadece kolunu koparabilmiştir. Alınan bu bilgilerin ardındansa Amerikan-İngiliz ortak operasyonu başlar. Amaç Zakayev'in oğlu Victor'u ele geçirmektir. Uzun uğraşlar sonucu köşeye sıkışan Victor son anda intihar eder ve ekibimize istediklerini vermez. Ancak ortada dev bir sorun vardır. Oğlunun ölümü sonrası çılgına dönen Zakayev Amerika'yı nükleer bombalar ile tehdit etmektedir.
Saldırıları durdurmak için nükleer üsse bir operasyon düzenlenir. Operasyon sırasında Amerika'ya doğru toplamda 40 milyon insanın ölümüne sebep olacak iki füze ateşlenir ancak füzeler henüz havadayken Bravo takımı tarafından imha edilir. Kaçış yoluna çıkıldığında ise Ruslarla heyecanlı bir kovalama yaşanır. Kovalamacanın sonunda yaşanan kaza Bravo takımını savunmasız hale getirir. Bölgeye gelen Zakhaev ana karakterimiz Soap'un çaresiz bakışları arasında ekibin en önemli üyelerinden Gaz'ı öldürür. Son anda Yüzbaşı Price'ın gönderdiği silahı alan Soap saniyeler önce arkadaşının kafasına bir kurşun yerleştiren Zakhaev'i aynı şekilde öldürür ve oyun biter. Modern Warfare hikayesi ve karakterleriyle oynayan herkesin aklında yer etmiş bir oyun. Ama ne yazık ki ilk oyuna ben tek başına baktığımda o duyguyu o kadar da göremiyorum. Oyun hikayesi Price ve Zakhaev'in küçük bağlantısı dışında son derece basit bir askeri hikaye. Özel neredeyse hiçbir tarafı yok. Burada da bu basit hikayeyi güçlendirecek tarafa yani karakterlere gelelim. Ama sadece ilk oyun özelinde lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın. Diğer oyunları almıyorum. Sadece ilk oyundaki karakter portrelerini inceleyeceğim. İlk olarak Soap'la başlayabiliriz. Sonuçta oyunun ana kahramanı ve büyük bir kısmı onunla oynuyoruz. Ve maalesef ki ben Soap'u oyun boyunca hiç önemseyemedim. İnanılmaz silik bir karakter ilk oyunda. Son derece içi boş hissettiriyor. Yani oyun dünyasının en çok eleştirilen karakterlerinden Aiden bile Soap'tan daha dolu bir karakterdi bence. Buradan gelelim sadece bu oyunun değil tüm serinin en ikonik karakterine. Yüzbaşı, namı değer Kaptan Price. Price gerçekten oyun dünyasının en efsaneleşmiş karakterlerinden birisi. Öyle ki adını duymayan bir oyuncu yok herhalde. Zaten Activision'da etinden sütünden faydalandı bu karakterin, biliyorsunuz. Peki en başa Modern Warfare serisinin ilk oyununa dönersek işler böyle mi? Price oyunun en akılda kalıcı ve en iyi karakteri ancak o efsaneliğini kendisine kazandıran oyun bu oyun değil maalesef. Geçmişine dönmemiz ve ekibe yaptığı liderlik kendisini ciddiye almamızı sağlıyor kesinlikle. Sakinliği ve kendisine olan güveniyle de son derece karizmatik bir karakter Price. Ancak bu oyun o efsaneliğini kazandıracak kadar ikonik anlar barındırmıyor kendisi için. Ekibin içini Gaz ile bitirelim. Gaz sürekli yanımızda olan ve gerçekten güven veren bir karakterdi. Adını görmek her zaman iyi hissettirdi. Ancak kendisiyle ilgili aklımda kalanlar bundan ibaret. Bir de oyunun son sahnesinde öldüğünde lan Gaz'ı öldürdü dedim, o kadar. Bu anlamda oyun boyunca ölümüne üzüldüğüm tek karakter olmuş oldu ama yine de benim için bundan fazlasına geçemedi maalesef. Kötü adamlara gelirsek Al-Assad'dan nasıl bahsedebilirim bilmiyorum bile. Oyunun başına gaddar bir darbeci olarak görünürken çok kısa bir sürede kedinin fare kovaladığı gibi kovaladığımız bir karaktere dönüşüyor. Ölümü de son derece basit ve sıradandı tabi. Ne diyeyim bilmiyorum, Al-Asad benim için gördüğüm en anlamsız kötülerden birisiydi.
Ama eğer asıl kötüye gelirsek işler biraz daha ilginçleşiyor. Zakhaev kesinlikle çok daha ilgi çekici bir karakter. Elinde büyük bir güç bulunduruyor ve insana da bunu hissettiriyor. Kesinlikle az önce bahsettiğim kedi fare durumu söz konusu değil. Ayrıca geçmişle bağlantı kurulduğu için Price'ın başladığı işi bitirme isteği doğuyor içimizde. Oğlunun ölümüyle yaşadığı öfke ve sonrasında yaptıkları karaktere derinlik katıyor. Oyunun sonunda ekibi ele geçirmesi ve Gaz'ı öldürmesi sonrasında kendisi de ölmüş olsa onu alt etmiş hissi doyurmuyor. Ekipten önemli birini öldürüyor ve kendi ölümü de arkasından yaptığımız kaçak bir saldırıyla oluyor. Bu bağlamda Zakhaev kesinlikle beğendiğim bir kötü karakter oldu. Oynanış. Fark ettiyseniz hikaye konusunda oyunu çok fazla övemedim. Ama yine de bu oyun benim için bir başyapıt. Neden mi? Tabii ki oynanışından. Modern Warfare bize inanılmaz şeyler vaat eden bir oyun değil. Ama zaten her oyun bize bambaşka şeyler vaat etmek zorunda da değil. Modern Warfare düz ve klasik askeri aksiyonu inanılmaz iyi bir seviyede yapıyor. Harika sinematik aksiyon sekanslarının yanında oyun içi çatışmalarda da rahat kontroller ve doyurucu vuruş hissiyle çok büyük bir haz veriyor oyuncuya. Yapay zeka mal mal dikilmekten fazlasını yapıp etrafınızı sarmaya çalışıyor ve önünüzden arkanızdan, sağınızdan solunuzdan sürekli geliyorlar. Çatışmaların içinde tempo hiç düşmüyor ve insanı hep oyunun içinde tutuyor. Silah çeşitliliği pek istenen tadı vermese de aynı zamanda düşman çeşitliliği de yok denecek kadar az olsa da her koşulda oynanış müthiş bir deneyim sunuyor insana. Bölümler ve atmosfer. Sinematik aksiyon sunacak bir oyunun en kilit noktalarından birisi bana göre bölümleridir. İnsanın içine çeken ve her birinde farklı hissettiren bölümler olmadığı sürece oyun istediği duyguyu oyuncuya veremez. Ve işte Modern Warfare bu yönüyle tam bir başyapıt. Bölümlerin hepsi bambaşka ve çok eğlenceli. Atmosferi ise insanı inanılmaz içine çekiyor. Bu atmosferi sağlayan ilk noktalardan birisi oyunun görselliği. 2007'de çıkmış olmasına rağmen Modern Warfare hala taş gibi bir görselliğe sahip. Grafikler asla sırıtmıyor ve dünya dizaynı, ışıklandırması ile birlikte gerçekçi ve sürükleyici bir atmosfer oluşturuyor. Bir yandan da şöyle bir durum var ki sesler inanılmaz iyi. Silahların sesleri, patlama sesleri, düşman sesleri, dost bağırışları, telsiz konuşmaları, ayak seslerine kadar atmosferi inanılmaz güçlendiren sesler var oyunda. İşte tüm bunlarla bölümleri tamamlayan harika bir atmosfer oluyor oyunda. Bölümlere geri dönersek söyleyecek son bir şeyim var. Modern Warfare tamamıyla bir aksiyon oyunu. Muazzam anlarda sunuyor bu işi yaparken gerçekten çok başarılı. Ama yapımcılar 5-6 saat süren bu oyunda bu harika aksiyonu full dayayıp oyuncuları tatmin edebilecekken farklı bir şey yapmışlar. Bu oyunu cidden ruhlarını koyarak yaptıklarını ve oyunlarına güvendiklerini gösteren bir şey. O da oynayan kimsenin aklından çıkmayan şu bölüm. Kaptan Price'ın gençliğine döndüğümüz bu bölüm için tamamen sıfırdan bir gizlilik sistemi yapılmış. İnsana Stalker oynatırmışçasına verdiği havasının yanında son derece gergin atmosferiyle bu bölümü oynayan herkes için en özel oyun bölümlerinden biri olmuştur eminim ki. Zaten harika olan oyunlarına çok özel şeyler katmış yapımcılar ve bu çeşitlilikte muhteşem bir iş çıkarmışlar ortaya.
Sonuç. Sonuç olarak bakarsak baştan sona harika bir klasik var elimizde. Her ne kadar benim için klasikler arasında olmayan bir hikayesi de olsa genele baktığımızda son derece konsantre ve güzel hikayesinin yanında harika oynanış ve müthiş bölümleriyle 2007 model Call of Duty Modern Warfare her oyuncunun mutlaka atmosferinde kaybolması gereken bir başyapıt. Ve evet, bugünkü incelememizin de yavaştan sonuna geldik. Düşüncelerinizi ve tavsiyelerinizi yorumlarda belirtebilir. Like atıp abone olarak beni son derece mutlu edebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Esen kalın efendim.